Şimdi deprem bölgesindeki okullarda eğitim, yeni eğitim öğretim yılı başladı. Haberleri de verdik. Ve biz bir İstanbul depremi artık bilim insanları söylüyor. Bekliyoruz. Hazırlıklı olmak durumundayız. Sizin ilçenizde durum nedir? Herhangi bir simülasyon çalışması yaptırdınız mı? Depreme dayanıklılık açısından Çekmeköy bize ne söylüyor?
Şöyle, biz Çekmeköy olarak bir avantajımız var. Zeminlerimiz gerçekten sağlam. Anadolu yakasının en sağlam zeminlerine sahip bir ilçeyiz. Bir de yine bir avantajımız şu. Çekmeköy yeni bir ilçe tabii. Şu anda 16 yılı bitiriyor ilçe olalı. Biz işte kurucu belediye başkanı olmamız hasebiyle 2009 yılında gelir gelmez bölgemizdeki sonuçta dönüşümü siz eğer önünü açamazsanız vatandaş bir şekilde yapmıyor. Yani siz öncelikle siz yerel yöneticiler olarak vatandaşın önünü açmakla mükellefsiniz. Biz gelir gelmez bölgemizin bütün planlarını yaptık. Dedik ki bu bölgede şimdi mesela işte bir kat eğer ilave gerekiyorsa vatandaşımıza bir kat, yani çok fazla. Mesela bizde Çekmeköy %90 yatay yani. 4+1 veya 5+1, yani maksimum %90 kat sayımız da bu. Yatayda bir dönüşümü, yatay mimari.
Yatay mimari ağırlıklı.
Tabii bunun için önce planı yaptık. Planı yaptıktan sonra tabii bu dönüşümü çok daha çabuk oldu. Bakın biz bugün şu anda şunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum Çekmeköy için. Yani neredeyse %80'in üzerinde eski binalarda dönüşümünü sağlamışız. Bizde bir tek sıkıntı, bunu da hep söylüyorum, bunu söylememdeki en önemli sebep de orada yaşayan vatandaşlarımızın da biraz daha duyarlı olması. Belde dönemi ve daha öncesinde yapılmış siteler var. Şimdi Çekmeköy yani İstanbul'un belki de en çok sitesi olan bir ilçe. Bu sitelerde de depremden önce yapılmış, yani 99 depreminden önce yapılmış olması hasebiyle ne kadar yani siz yaparsanız yapın o günkü statik, o günkü ölçümlemelere göre sonrasında farklılaştı. Onun için tabii yeni yönetmelik depremden sonra yine farklı yönetmelikler ve biz bu sitelerimizin tamamını ziyaret ettik.
Tabii bir de yeni yönetmelik geldi.
Onlara diyoruz ki bakın biz sonuçta önce oranı da planını yaptık. Mesela o siteler eğer binalarını yıksalardı yarısını yapabiliyorlardı yeni imar durumuna göre. İstanbul Büyükşehirimizde konuştuk, grubumuzla, bütün oradaki başkanlarımızla ve mevcut binaları ruhsatlı olan, iskanlı olan çünkü bu sitelerin tamamı yıkıp aynısını yapabilecek olanağı, imkanı sağladık onlara. Ve böylelikle bunu da sağladıktan sonra kendilerini ziyaret ediyoruz. Diyoruz ki bakın bu sitelerimizi dönüştürelim. Hatta mümkünse seçimlerden önce Çevre Şehircilik, önceki Bakanım Murat Bey'le bir istişare yaparak kısmi bir iyileştirme de yapabiliriz planlarınızda. Sonuçta belki öyle bir küçük bir dokunuşla daha rahat dönüştürebilecekseniz bu dokunuşu da yapalım.
Nasıl yaklaşıyorlar? Çünkü bunu neden soruyorum? Depremden sonra çok haber verdik. Bir anda herkes benim daireme, benim binama da bakılsın diye talepte bulundu. Ama bundan 2 ay sonra bu talepler yavaş yavaş çekilmeye başladı. Kiralar çok yüksek, nereye taşınacağım demeye başladı vatandaşlar. Ama bu dönüşüm olmazsa da olmaz yani, çok önemli, esas bir konu. Nasıl yaklaşıyorlar siz gittiğinizde?
Ya şimdi tabii dediğiniz gibi biz hemen deprem öncesi başlamıştık. Depremden sonra da bu siteleri ziyaret ekibimizle beraber devam ettik.
O günkü tabii şey yok bugün. O günkü duyarlılık maalesef bugün biraz daha. Ama bir başladık yani en azından 3-4 tane böyle sitelerimizi yıktık ve yeniden yapılmaya başlandı. Ya sonuçta bakın bir maddi kayıpları da yok bu vatandaşlarımızın. Yani bugün düşünün ki orada işte mevcut 120 metre dairesi olduğunu varsayalım. Bugünkü değerini çok daha üstünde metrekaresi düşmüş olacağına rağmen çok daha üstünde bir rakam zaten yapacak dönüştürdüğü zaman. Her halükarda yani ticari anlamda da baktığınız zaman karlı. Bir de bu işin ticareti artık yok.
Tabii.
Allah korusun. Bakın söylediniz bunu, işte bilim insanları söylüyor. Yani bir deprem geliyor, gelmekte. Bunun için de böyle çok hesap yapmaya, yani ben buradan orada yaşayan ve İstanbul'da yaşayan bütün kardeşlerimize gerçekten bu dönüşümün öncüsü, yani rıza olmadı. Bak biz Çekmeköy'de bu dönüşümde mesela hiçbir kamu yok. Yani %80 dönüşümü tamamen vatandaş kendi dönüştürdü. Ya müteahhite verdi veya kendi yıktı yaptı. Zaten bu rızayla dönüşüm olduğu zaman çok daha verim alıyorsunuz buradan.
Anlattığınız güzel bir örnek.
Şimdi bunun için inşallah eğer biz o sitelerimizde de bunu başarabilirsek, bizim toplanma alanlarımızda, parklarımızda, rezerv alanlarımızda Çekmeköy her noktada depreme hazırlıklı bir ilçe. İnşallah bu siteleri de en kısa zamanda dönüştürdükten sonra tamamen %100 hazırız diyeceğiz.
Çok doğru dediniz. Yani ticari kaygının beklentinin çok ötesinde insani bir durum.
Evet.
Bir de yani çok sert bir ifade ama bu gerçek, tabut evler diye bir ifadeyi çok çok duyuyoruz. Bir an önce dönüşüm şart.
Bakın ben bu bir şey şurada bir örnek vereyim.
Buyurun, buyurun lütfen.
Bizim mesela Hatay'dan bir vatandaşımız bir damadının evine geldi. Biz de ziyarete gittik. Dedim ki bakın oradan kurtuldun. Öyle bir site ki o da yani Allah korusun en küçük bir şeyde yıkılabilecek bir site. Sen aslında dedim tabuta geldin. Az evvel siz söylediğiniz için söylüyorum. Yani oradan kurtuldunuz ama buranın dedim damadına, yani burayı, yani kayınvalidenin, kayınpederini buraya getirmekle bence hata ettin.
Bir an önce dönüştürmeniz.
Çünkü sen daha tehlikeli bir sitede oturuyorsun şu anda.
Hızla bütün bir ili dönüştürmek gerekiyor Sayın Başkan.
İnşallah.
Ben bunu anlıyorum. Bir diğer konu, yeni eğitim öğretim dönemi başladı. Gençler artık okullara gidiyorlar, üniversitede başladı, liseler başladı. Sizin de bazı çalışmalarınız olduğuna dair bazı açıklamalarınız var. Gençlerle ilgili nasıl destekleriniz var? Onları da duyalım.
Şöyle, biz öncelikle tabii okullar kapanırken 2023 yılında eğitim biterken lise son sınıf bütün öğrencilerimizin mezuniyet törenini yaptık. Belediye olarak bunu yıllardır yapıyoruz. Aileleriyle beraber eğlense eğlenmek, ikramsa ikram, işte cübbesiyle, her şeyiyle belediyemizin karşıladığı bütün devlet okullarımızın tamamında böyle güzel bir mezuniyet töreni yapıyoruz. Çünkü onların moral motivesini arttırma adına, üniversiteye sonuçta imtihana girecekler, yani biraz daha moral olsun açısından buradan başladık. Sonra okullar kapandıktan sonra bütün okullarımızın bakım onarımını yaptık. Bir kere şunu söyleyeyim, bizim bölgemizde depreme dayanıklı olmayan hiçbir okulumuz yok.
Çok iyi söylediniz.
Yani biliyorsunuz.
Benim de listemdeydi, o sorularım arasındaydı, sağ olunuz.
Evet. Şimdi depremde birçok okulumuz yani Maraş depreminden sonra İstanbul'da işte farklı ilçelere, farklı mahallelere işte birleştirildi.
Okullar dayanıklı mıdır diye.
Bizde elhamdülillah hiç kapanan ve depreme dayanıklı olmayan hiçbir okulumuz yok. Yeni okulları yapıyoruz. İnşallah bu sorunu önümüzdeki yıllarda da çözeceğiz. Ama biz mevcut okullarımızın boyasını, badanasını, lavabosunu, bütün tamiratını yaptık. Bahçelerindeki her şeyiyle. Mesela biz okullarımızın bahçelerine spor salonu yapıyoruz. Şu anda 2 tane lisemizde yine aynı inşallah bu ayın sonunda bitirmek üzere spor salonları yapıyoruz. Bütün okullarımızın bahçelerinde spor salonlarımız var. Ama bir şey daha yaptık. Üniversiteye giren her öğrenciye, yani bu yıl bunu yine geçen sene de yaptık. Bu yıl üniversiteye giren Çekmeköy'de oturan bütün öğrencilerimize 7.000 lira yardım yapıyoruz. Belediye olarak.
Nakdi yardım.
Tabii maddi yardım, nakit müracaat ediyor. İnternet yolu üzerinden girdiğini belgesini sunuyor. Biz de hesabına yatırıyoruz. Bir şey daha yapıyoruz. Bu sene Çekmeköy'de 50 bin öğrencimiz var. İlk orta lise okul, liseye giden. Bu 50 bin öğrencimizin bütün kırtasiye malzemelerini aldık ve dün itibariyle tamamını teslim ettik. Yani artık işte biliyorsunuz devlet
Çok yüksek kırtasiye masrafları. İnanın Sayın Başkan, geçen sene verdiğim haber bir önceki seneye göre %100 artmıştı. Bu sene verdiğim haber bir önceki seneye göre %100 artmış şekilde. Dolayısıyla 50 bin öğrenciye kırtasiye desteği veriyorsunuz.
tamamını verdik. Yani ne gerekiyorsa kırtasiye anlamında tamamını sınıflarına girdikleri zaman masalar üzerinde buldular. Nasıl kitapları 22 yıldır devletimiz veriyorsa biz de diğer kırtasiye malzeme tamamını verdik.
Bir soru, şimdi liselerden bahsettik, üniversiteye geçen öğrencilerden, bir ilkokula giden öğrencilerimiz var. Küçük sırtlarına kocaman çantalarını alıp gidiyorlar. Ama bir beslenme desteği acaba planlıyor musunuz? Bunu da öğrenmek isterim. Çünkü yani en azından hani okul sütü diye bir şey vardı bir dönem gündemimizde ama belki bunu artırıp siz belediye olarak ilkokula giden çocuklarımıza bir öğün, bir yoğurt, bir sandviç beslenmelerini takviye edecek şekilde böyle bir planlamanız, çalışmanız var mı?
Ya şu anda öyle bir, yani bütün bunu sınıflara yayacak şekilde böyle bir çalışmamız yok. Ama milli eğitimimiz, okul müdürlerimiz, yani bizden zaman zaman mesela bu yaptıkları çalışmalarla alakalı talepler oluyor. Biz bu talepler doğrultusunda bunları karşılamaya gayret ediyoruz. Biliyorsunuz bunu aslında Büyükşehir'in bu konuda yani bütün okullardaki çocuklara, özellikle ilkokuldaki çocuklara süt, işte farklı ikramlar yapacağına dair bilmiyorum şu anda veriyorlar mı ama biz böyle hani bütün işte bölgemizde 10 bin ilkokul öğrencimiz var, 10 binle işte her gün şöyle bir ikramda bulunuyoruz noktasına değiliz ama dediğim gibi talep olması halinde elimizden gelen bütün bu gayretleri yapıyoruz.
Okul sütü, evet. Değerli.
Bakın ben çok açık diyorum. Bazen diyorum ki ekibime, ya bizim işimizi ötelemek mümkünse bizim işimizi öteleyelim ama eğitimle alakalı yapılması gereken ne varsa biz yapalım.
Ve bu konuda da biz Milli Eğitimimizde, kaymakamımızda gerçekten okullarımızın bütün ihtiyaçlarını görüyoruz. Bu bizim sonuçta aileler mutluysa zaten bize bu yansıması da daha güzel oluyor. Onun için de biz eğitime her türlü desteği veriyoruz.
Çok önemli çocuklarımız, geleceğimiz. Bir de sizin bir yarışmanız var.
Kesinlikle.
100. yılını kutluyor Cumhuriyetimiz bu sene. Siz de bir yarışma düzenlemişsiniz ama biraz detay verir misiniz?
Şöyle tabii biz Cumhuriyetimizin 100.
Yarışması
yılında ekibimizle dedik ki ya bu 100 yıldır Cumhuriyet bize çok kazanımlar verdi. Maddi verdi, manevi verdi. Değil mi? Bu ülke bize çok şeyler kazandırdı. Biz de 100. yılla alakalı bir şeyler yapalım. Ekip olarak düşündük. İşte nasıl bir 10. yıl marşımız var bugün, nasıl halen söyleniyorsa böyle bir 100. yıl bir marş çalışması yapalım. Tam bu çalışmayı biz yaparken, çünkü bu 3 yıllık bir süreçte yapılan çalışma. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan da kamu kurumlarının tamamına Cumhuriyet, yani 100. yıl olarak yapılacak bütün çalışmaların bildirmesiyle alakalı bir yazı geldi. Biz de bu 100. yıl marşı yapacağım bildirince Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bunu beraber yapabileceğimizi, paydaş olabileceğimizi bize ifade etti. Biz de çok mutlu olduk, memnun olduk, çalışmaya başladık. Tabii Cumhuriyet Marşı'ndan önce bir şiir yarışması yaptık. Bu iki etaplı. Bakın bu şiir yarışması o kadar önemli ki 2500 müracaat var. 81 ilimiz ve 15 ülke. Bu ülkelerin içinde İngiltere var, Amerika var, Kanada var. İşte
Ha, bu sizin Çekmeköy özelinde değil, genel bir yarışmanız.
tabii bütün dünya uluslararası bir yarışma. Bakın ben şimdi sonucunu da söyleyeceğim.
Uluslararası bir.
Ve böyle bir yarışma, önce şiir yarışmasını yaptık. Önemli jüri üyelerimiz var. Tabii bunun için akademisyen sanatçılarımız var, yazarlarımız var. Bunlar bu 2500 müracaat eden şiirden 100'ünü seçti ve sizin hemen komşunuz Atatürk Kültür Merkezi'nde bu 100 tane şiirimizi buluşturduk. Orada bu ödülleri verdik. Çok güzel bir etkinlik yaptık. Sonra marş kısmına geçtik. Yine orada önemli jüri üyelerimizin 150 tane müracaat oldu marş. Bu 150 marştan da 10 tane seçtik. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na verdik. Ve bu sonunda da 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bu üçe kalan marşımızı bütün herkesle, bütün ülkemizde yaşayan 80 milyon, 85 milyon insanımızla beraber dinledik. Ve bunu Cumhurbaşkanı Senfonisi Orkestrası, jandarması, işte Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri, Milli Savunma Bakanlığımızın oluşan kortejle beraber dinledik ve 1071 tane işte söyleyen değerli sanatçımız ve 1071 de drone çekimi yapıldı. Ve uluslararası artık bundan sonra istiyoruz ki bu hakikaten çok güzel bir çalışma. Yani böyle mutlu günlerimizde bunu dinleyelim artık. Bunu bütün ülkemiz, bütün millet olarak sevinçlerimizle paylaşalım. Ve 100. yıla dahil Cumhuriyetimizin böyle bir şey belediye olarak bu işin paydaşı olmaktan çok mutluyuz. İnşallah bunu bir gün beraber dinleriz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Çok sağ olunuz.
Ben size çok teşekkür ederim.
Hem değerlendirmeleriniz hem katkınız için Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz'la konuştuk efendim.